Haniye ile son görüşen isimlerden biri olan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan o anları neler konuştuklarını anlattı. Şehitlik nasıl yakışırdı diye içimden geçirdiğim biriydi dedi. Suikastin ardından ortaya çıkan tabloyu da değerlendiren Fidan, Netanyahu Amerika'yı rehin almış durumda, Lübnan'da savaşa girerse A B D'nin Netanyahu'nun arkasında savaşa girmek dışında hiçbir çaresi yok yorumunu yaptı. Suikastin ardından gözler Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ın Türkiye'ye yapacağı ziyarete çevrilmiş durumda. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş siyasi partilere on beş Ağustos için özel oturum çağrısı yaptı.
Uzun yıllara dayanan dostluğumuz vardı. Dün de aslında Allah'ın hikmeti şehitlik ne kadar çok yakışır diye de hep böyle içimden geçirdiğim bir şahıstı.
Şehit düşmeden birkaç saat önce Hamas lideri Haniye ile omuz omuza böyle görüntülenmişlerdi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Kanal yedi canlı yayınında o anları anlattı.
Kendisiyle bu yemin töreni esnasında karşılaştık. Zaten uzun yıllardır dost olduğumuz için merhabalaştık. Nasılsın, ne yapıyorsun, ne diyorsun? Yanımda hatta Pakistan Dışişleri Bakanı arkadaşımız vardı. Kendisiyle tanışmıyor. Beraber onları tanıştırdım. Ee, sonra görüşürüz diyerek ayrıldık.
İki isim Tahran'da İran'ın yeni Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'ın yemin töreninde yan yana gelmişti. Törenin ardından Türkiye'ye dönen Fidan, Haniye'nin şehadet haberini aldığında hissettiklerini paylaştı.
Türkiye'ye geldim. Saat beş, beş çeyrekte bir telefon aldım. Bu haberi alınca biraz karışık duygular tabii, bir taraftan kendisini bir hayata, bir davaya adamış ve şehadetin en yüksek mertebe olduğunu en küçük zerrelerinde hisseden bir insanın nihayet kendi en büyük hedefine ulaştığını görmüş olmak bu insana tabii bir mutluluk veriyor açıkçası. Geride kalan bizler için büyük bir üzüntü kaynağı.
Suikastın ardından ortaya çıkan tabloyu da değerlendirdi Fidan.
Bence Netanyahu şunu çok iyi farkında. Amerika'yı da Netanyahu rehin almış durumda. Bugün Lübnan'da savaşa girer. Amerika'nın hiçbir çaresi yok. Netanyahu'nun arkasında savaşa girmek dışında.
Fidan bölgesel barış için Ankara'nın planını da anlattı.
Bölgedeki devletler ne birbirlerine çok fazla güveniyorlar ne de dışarıdaki hegemonun e, tasallutundan beri olabiliyorlar. Bunu kökten çözmenin yolu açıkçası e, bir güvenlik platformu, bir güvenlik paktı oluşturmak. Şu anda e, Cumhurbaşkanımızın da açıkçası üzerinde hani zihninin yoğunlaştığı, bölgede sadece sorunları gören, e, tarif eden bir ülke olarak kalmak istemiyoruz. Onlara gerçekten sahici,
Çözümü de göster.
yani uygulanabilir çözümler getirmeyi de önemsiyoruz doğrusu.
Suikastın ardından gözler Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ın Türkiye'ye yapacağı ziyarete çevrildi. Abbas on dört Ağustos'ta Ankara'da olacak, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşecek. Bir gün sonra on beş Ağustos'ta ise Meclis Başkanı'nın çağrısıyla olağanüstü toplanacak olan mecliste Genel kurula hitap edecek.
Filistin meselesinin mümkün olan en yüksek ağızdan bütün dünyaya Yüce Meclisimizin çatısı altından ilan edilmesi önemli.
Peki Haniye'ye yapılan suikast bölgede dengeleri değiştirir mi?
Herkes bir tarafa geçecek. Bu öncelikli olarak Suriye etkileyecek, sonra Irak'ı etkileyecek, sonra asıl Türkiye etkileyecek. Esad Türkiye'yle niye görüşmek istiyordu? Onun derdi Lübnan Savaşı çıkar, benim ülkem cephe ülkesine dönerse ben bari Türkiye ile görüşeyim de kuzey sınırımı garanti altına alayım gibi onun da kendine göre bir takım hesapları vardı.